Legends'a hoş geldiniz.
Evet, selamlar arkadaşlar. Hanabi oynuyoruz yine.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ee, Büyük Usta iki.
Hepsini ez ve geç.
iki, iki evet. Büyük Usta iki.
Minyonlar doldu.
iki yıldız falanız galiba.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi.
Bakalım neler olacak. Yani daha kazanırız, bunlar bir şey değil zaten ama Epic'te biraz zorlanırız gibi geliyor. Çünkü Epic tuhaf bir yer. Zaten sezon bitmesine de on gün kaldı. Seriden hemen hızlıca geçersek şu ligi iyi olur. En azından misliye geçtik diyelim be kardeşim. Akşam video yayında.
Watashi ni Kago!
Yine yine yayın yapacağız tabii ki her zaman gibi. Yayın yapmayı bırakmıyoruz zaten. <laughs> Yayın diyorum ya. Video paylaşmayı.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflık.
Yayın da yapamıyorum. Yayın yapabilirsem bir gün.
Koridorları temizle.
Bir düşmanı katlettin.
Sen de sen de
Za. Yani iki kişi, üç kişi girerseniz Hanabi'ye böyle olur kanka. Kusura bakın.
Kızılın gücüyle yüzleş.
Karakter iki üç kişiye karşı çok güçlü.
Watashi ni Kago!
Ama tek girseydi mesela Obsidian'de beni biraz döverdi yani.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Belerick aşağıya gitmiş.
Katledildi.
Ben buraya seriden yarayım hemen.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Oh shit. Benim ulti muazzam gitti ya. Muazzam bir ultiydi gerçekten. <laughs>
Arkadaşın katledildi.
Ne oluyor, Belerick yargı mı dağıtıyor? Bize dolaşım yok mu ya? Bize dolaşım yokmuş. Ya şöyle ızelimiz, canımızı basalım, kalkanımızı basalım, seriden itelim. Şu altını istiyorum çünkü.
Taç yaprağı.
Öldün sen. <laughs> Gördüğünüz gibi hani kaçmadım. Kulenin dibine götürdüm hatta Obsidian ultisini üstümdeyken. Ve öldü adam yani. Sekerse biter. Çok sevmedim abi. Sevmiyorum Hanabi'yi tabii ki ama.
Arkadaşın katledildi.
Güçlü bir karakter ya.
Zaman benimki olmadı.
Sadece kazanmaya odaklanmak beni düşündüğümü geç olsa da fark ettim.
Artık tam insanlar bu arada fark ettiğim kadarıyla. O yüzden şunu alalım. Altın alsa iyidir. Bu ne yapıyor? Garip bir lavuk ya. Bu ormancılar.
İlerlemiş. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki dünya.
Salak.
Solma zamanın geldi.
Ne saldır? Ne, nereye saldıracağım kanka?
Için yakınlaşmana gerek yok Hanabi.
Ay ay.
Düşman katledildi.
Neyse, easy easy. Altın farkını koymuşuz.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Obsidian her ultisi geldiğinde bana ulti atacaksa işi çok zor ya.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Saldır!
Oy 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 oy. Valelerden nefret ediyorum işte. Valeler böyle. Hiçbir şey yapmadan oyun oynayabilen karakter Vale'dir. Cyclops'tur. Hiçbir şey yapmaz. Yapmasına gerek yok çünkü yani. Karakter bu.
Kabuslara teslim olmayacağım. Watashi ni Kago! Higanbana!
Flash'ını attı. İyi.
Düşman seri katile bağladı.
Korku insanı zihinden
Yalnız bizimkiler kaybediyor. Biz kaybedersek bu oyunu söverim ama ha. Daha epik olmadım. Epik olmadım, en azından kaybetmeyelim yani.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Öldüm kanka.
Higanbana neye layık olduğunu biliyor.
Yani şuradan bir şunu alalım ki
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum.
Vale, Vale bizi darlamasın da. Eğer onu alırsam darlayamaz öyle istediği gibi.
Sadece kazanmaya odak.
Red var. Red'i.
Düşman kana doymuyor.
Watashi ni Kago!
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Biraz dikkatli olsaydım bunu keserdim ya. Hiç dikkat etmedim. Şimdi. Ya, yapamadım. Kuleden sektirecektim, sektiremedim, onu ayarlayamadık aga. Neyse. Şunu base'e sokalım da patlasın. Bırakalım şimdi. Benimle oynamayı tercih etmiyorlar galiba. Yani şey, beni darlamayı. Çünkü biraz fazla güçlü olabilir bunlara karşı. Neyse tamam, iyi.
Geri çekil.
Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en
Ee kanka. Niye kimse yok? Yok ya, keşke ben X'i alsaydım. Ben X'le bunları yok ederdim. Hmm. Bunu alıp kesinlikle range almam lazım. Seri. Seri bir range. Çünkü gidişat iyi değil şu an. Kaybedeceğiz. sekiz sıfır bir vale var karşıda.
Kuleniz yıkıldı.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
altı saniye var kalkanıma.
Yıktın.
Hmm.
Güzel ama tehlikeli.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oh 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 oh, fidleyin ya. Fidleyin. Fidleyin kanka.
Sabır elbet meyvesini verecek.
Kuleniz saldırı altında.
Niye Egemen bunlara karşı oynayamadı ya? İyi değiller.
Yerine arzulasam bile seni sadece
Tam aksine baya kötüler. Ama öldüm yani, fark ettiğiniz üzere. Hasara bak. Ben neye o kadar hasar yedim anlamadım.
rakiplerimi asla unutmuyorum. Onlardan çekiniyorum.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Acilen range işlemine çıkmam lazım. Sadece range de değil. Ama tek bir hatayı biter oyun. Orada alamayız.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi. Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmaz.
Şu bir.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Can çalmayı da alalım şimdi. Ah. Burayı nasıl oynayabiliriz ya?
Düşman katledildi.
Egemen benimle oynuyor şu anda. Şu anda Egemen benimle oynadığı için bunları alırız. Egonus kam kam kam.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık
Tamam.
Yardımsız skor.
Vale gelir buraya diye tahmin ediyorum. Oradan biliyor gibi sanki.
çiçek açmak
Abi bu ne ya? Helalsiniz, tamam. Yani adamın yaptığı hiçbir şey yok. Hayvan gibi hasar atıyor ya. Nefret ediyorum şöylelerinden. Egemen kasıyor sanki, tamam. Egemen'le hallederiz ya. Egemen iyi. Kötü değil ya sonuçta. Bizim change falan çok kötü baksana. Neyse artık Hanabi devri bitmiş. Hanabi oynamayacağız gibi duruyor.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Ayakkabı satıp şey alacağım. Büyük ihtimalle antena falan alabilirim.
Takımın bir kule yıktı.
Ki Vale'yi iyice düşüreyim.
Bir kule yıktı. Geri çekil.
Kankalar geri çekilin.
Üç ırmak bile durduramaz.
Egemen ölme sakın ha. Egemen ölürse biter benim için oyun gibi duruyor.
Neye layık olduğumu biliyorum.
Oo.
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Hadi şuraya gel Vale. Hadi Vale. Bu adamda bir boklar var. Bu adamda bir boklar var. O neydi kanka? Direkt ulti atması falan bana. Hmm. Şunu Athena'yı alalım biz. Senin iki tane A P var karşıda. Ne yapıyorsun kanka sen ya? Çok kötüler. Aa, harbi kötüler. Ay. Oo. Kaybedeceğiz galiba bu maçı ya. <laughs> Bizim takımdaki sıfır sekiz change.
Rakiplerimi asla unutmayacağım.
Biraz tank kassın.
Onlardan çok şey öğrendim.
Tank kasarsan alırız. Bizim change falan çok kötü kanka. Senlik bir şey yok. Bizim takımdaki lavuklar baya kötü.
Bayağı kötü abi. Bayraktar
Ben de öleceğim galiba. Ölmedim. Yaşıyorum. Tank al tank. Büyü direnci.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır.
Saldırı altında.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi. Güzel ama tehlikeli.
Tamam ya. Ben Obsidian'ı kestim. Bunlar da öldü.
Alçak gönüllü olmayı öğrenmelisin.
Vale yok. Vale, vale sıkıntı.
Sen de kırılacaksın.
Sıkıntılı olan kişi Vale zaten. Bir de salan yaptı. Sanki bir işe yarıyormuş gibi de geliyor ormanı çalıyor ya. Sanki bir işe yarıyormuş gibi. Aptal herif ya. Hadi gel şuraya. Vale falan gelsin yine.
Geri çekil.
Öleceğim ya. Oo.
Süper tanklayış.
Ya bu hiçbir şeye yaramıyor ki, ben anlamadım ya.
Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı. Bir kule yıktı.
Cihan bana neye layık olduğumu biliyor.
Bunu alacağım ya. Yani karşıda Belerick var. Belerik'in vurduğu hasar büyü hasar değil mi? Tamam. Belerick yüzünden benim Athena'm sürekli boşa gidiyor büyük ihtimal. Kendime vuruyorum ama kendime vurduğum hasar büyü hasar alır bana geri geliyor. O yüzden oluyor her şey ya, tamam. Dur şuraları itelme bana.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak iki paralel çizgi gibi.
Ay ay. Şöyle bir can çekelim. Seriden şunu da alalım. Tamam. Biter biter. Biter oyun biter. Biter hadi biter.
Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim.
Süper tanklayış. Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Birlikte ilerliyoruz. Tıpkı hiçbir zaman kavuşamayacak
Lord var. Lord'a gidelim. Lord'a gidelim.
Lord'da toplan.
Lord'da toplanın abi. Bırakın orayı.
Gücü körü körüne arzulasan bile o seni sadece zayıflatır.
İşte gördüğünüz gibi ama Hanabi'nin şeyi bitti yani. Hanabi botlara karşı çok güçlü sadece. Şeylere karşı kötü. Ben mi alayım? Abi çıldırtacaklar beni ya. Hiçbir işe yaramayan adamlar bir de mavi, kırmızı mavi falan alıyorlar ya. Ay.
Rakiplerimi asla unutmayacağım.
Salak herifler.
Onlardan çok şey öğrendim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Seri katil.
Çok kötüler ya.
Saldır.
Lan bitirseydin ya oyunu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Yok abi ya, bizim mid mid çok kötü. Mid'e bak ya. Oh.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Hı.
Güzel ama tehlikeli.
Geri çekil.
Ben canlayalım kendimizi hemen. Ya Nazo bir çekil çekil ya. Aptal kız ya. Ah. Bırak bırak Allah aşkına bırak ya. Git base'den can doldur gel sen ya.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Lord var abi. Lord'u alalım bitiririz. Ya vale yok zaten, tamam.
Korku insanı zihnin en karanlık ve eğitimsiz nehrinde boğar. Çiçek açmak için
Ya.
Öldüm, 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 öldüm. Oh. Ya bu benim şey ne, ne ya? Nereye ateş ediyor benim salak oyun ya?
Geri çekil. Saldır.
Yani Büyük Usta'da verdi yaptığımız maça bak ya. Sanki şeylerle oynuyoruz. Mistik Ligi'nde yüz elli yıldızla kapışıyoruz. Bu ne ya? Ya sen niye Vale'ye gitmiyorsun da ona vuruyorsun?
Kamiya wa Spira Kirene.
Vale'ye tek atmak yerine gidip Paquito'ya vurmaya çalışıyor salak. Paquito'yu kesebilir misin sen? O hasarınla salak herif.
Bazen kazanırsın, bazen...
Yapmayın onu ya. Oo, vermeye başladık oyunu.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Geri çekil. Destan yazıyor.
Higanbana neye layık olduğunu biliyor.
Kuleniz saldırı altında.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok Hanabi.
Şu bir.
Sen de soğudun.
Şurada birisi daha var. Şu iki, tamam. Lord. Lord'a gel abi. Lord'a gel. Lord da bunlar. Lord da bunlar. Gel abi. Lord da bunlar. Burada bir yerde pusuyor bak Belerick.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Biliyorum çünkü buralarda bir yerde olduklarını. <laughs> Change ulti açtı, bir işe yaradı. Allah'ım şaka gibi kafayı yiyeceğim.
Yanık salları
Oynadığımız maça bak ya. yirmi beş dakika sürdü yani. Bir maç çıktı ya. Şaka gibi ya. Ultisini de boşalttı, bitti. Hadi abisi. Hadi abisi. <laughs> Bir bakacağım hasarımıza falan. Ay, change Allah. Allah seni bildiği gibi yapmasın. Boş ver. Senin halin bu yani. Ama Hanabi devri bitmiş, onu görmüş olduk. Hanabi almayacağız abi. yüz doksan yedi K hasar atmışız abi. Ay, şu adamı Allah aşkına dur engelleyelim, gelmesin şu. Şu da gelmesin. Şu da gelmesin. Bunlar düşman başına bile vermese de olur yani. Ay. <laughs> Görüşürüz bir sonraki videoda. <laughs> Bu bana yetti, bu sinir stres.